Günaydın arkadaşlar. Bugün yine bir sabah kahvaltısıyla beraberiz. Kahvaltımızı hazırladık.
<laughs>
Güzelce kahvaltımızı yapacağız.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet, Yusuf size merhaba diyor.
Günaydın.
Kalk.
Kahvaltımızı yapıyoruz, topluyoruz. Sonra kahve keyfi.
Bay bay arkadaşlar.
Evet konuş.
Mehmet amcam da gördüğünüz gibi babam çay içiyor. Amcam yemek yiyor.
İsmail Bey.
Yemek mi var çocuğum, kahvaltı.
Kahvaltı. Gördüğünüz gibi.
Evet, evet.
Bu videomu beğenirseniz çok iyi, çok mutlu olurum.
Canlı konuş.
Öpücük at.
Bizi, bizi izlemeyi unutmayın de.
Oh.
Bizi izlemeyi unutmayın.
Hayır, şeker ver hele.
Hepinizi çok seviyorum de.
Hepinizi çok
Şeker ver şeker.
Evet konuşsana.
seviyorum.
Ee Mehmet, ne yapıyorsun?
İyi.
Bak.
Şey, çay içiyorum.
Bu kadar mı yani?
Evet.
Merhaba dostlarım de konuşsana lan.
Benim çayım ala.
Ben sevmem anne.
Ala benim çayım.
Dur sen şöyle geç.
Ekmek verir bana.
Mehmet Raşide T V'ye abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Mehmet Raşide T V değil.
İsmail abim de götür, İsmail abi.
Bu biraz kısa oldu ama videomuz.
İsmail Bey kahvaltı nasıl?
Güzel. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda
Bugün sizlerden dolma yapıyoruz.
Dur Yusuf.
bugünkü videomuzda dolma yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir taraftan içinin malzemesi doğranıyor, bir taraftan dolma ve biber oy, oy, oymasını yapıyorlar.
Çok güzel oldu. Lale domatesiyle yapıyoruz. Söyle Yusuf.
Lale domatesinden yapıyoruz. Çok güzel, mis gibi.
Yanına da cacık yapacağız Yusuf'a.
Yanına cacık yapıyoruz. Çok seviyorum ben dolmayı.
Merhaba dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah <laughs> iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz. Bugün dolma yapalım dedik. Şu şekil dolmamızın patlıcanlarını şöyle oyuyoruz. Kamile de burada içine hazır ediyor.
İçini söylesene.
Ee, içi domates, soğan.
Üç tane domates koyduk. Üç soğan, nane, maydanoz, bir baş sarımsak.
Dur Yusuf.
Bu kadar.
Heh, sarımsak. Ondan sonra baharatı. Yusuf öğrendiğin hikayeyi bir söyle bakayım çocuğum, hadi Nasrettin Hoca'yı güzel söyle ama.
Oğlum anlatabiliyor musun?
Hadi anlatır.
Anlat bakalım.
Bir, bir, iki, üç.
Salça sattığını. Bir sesli söyle.
Bir, iki, üç.
Bir varmış.
Heh.
Bir, bir varmış bir yokmuş. Bir Hatice'nin hoca varmış. Gitmiş eşeğinden pazara. Ondan, ondan sonra salça satmaya gitmiş pazara. Salça var, salça var, Serçe var demiş. Ondan sonra da eşek de a i a i demiş. Almış sopayı vur gibi vur. Almış sopayı vur gibi vur vurmuş. Sen mi satacaksın demiş, ben mi satacağım demiş.
Aferin. Bir de Nasrettin Hoca'nın kazanını anlat bakayım. Hadi komşudan kazan istemiş ya.
Bir, iki, üç.
Düzgün oturarak evet.
Hadi çocuğum.
Bir, iki, üç.
Sesli söyle.
Nasrettin Hoca varmış.
Sesli sesli.
Gitmiş komşusuna se, se, se almaya gitmiş.
Kazan.
Kazan ondan sonra tık tık vurmuş, kazanı vermiş. Ondan sonra da ne olmuş? Tabii ki kazanı bir daha koymuş, gelmiş.
Gel.
Kapısını çalmış. Bir tane daha koymuş içine. Ondan sonra da gelmiş ne yapmış?
Sahibi ne demiş?
Ne?
Sahibi niye kazan iki tane demiş?
Niye kazan iki tane demiş sahibi?
Kazan doğurdu demiş.
Kazan doğurdu demiş. Kazan doğurdu demiş. Ondan sonra da ne demiş babaanne? Ondan sonra da aradan geçmiş, tekrar geri istemiş,
Aradan geçmiş tekrar gene istemiş.
Kazanı
ka-
Dur, kazanı götürmemiş.
kayboldu demiş.
kazanı götürmemiş. On, sahibi gelmiş.
Sahibi gelmiş.
Ondan sonra kapıyı vurmuş. Kazanım nerede demiş. O, o da demiş ki kazanım öl, öldü demiş. O da demiş ki bak kazan ölür mü demiş.
Ölür mü demiş.
Ondan sonra da öldüğüne ay öl, öldüğüne doğurduğuna inanıyorsun da öldüğüne niye inanmıyorsun demiş.
Doğurduğuna. Aferin, bak nasıl güzel söyler.
Aferin, alkış.
<laughs> Aferin Yusuf'a.
Maşallah.
Şimdi biberimizin içini şu şekil temizliyoruz. Şöyle biberlerimizi. Burada burada kurutma da güzel oluyor.
Hala hala öyle oturma.
Biber, patlıcan, ne kurutursan her şey.
Ama böyle oturma hala işte. Hala böyle oturma.
Tamam.
Yani ayaklarını öyle yapma.
Çok güzel kuruyor. Havası kuru olduğu için.
Vay.
Yerim seni.
TikTok'ta öyle gördüm çünkü. Ben bunları bir gibi yiyeceğim
Kabak var mı?
Kabak da var.
Artık kabağı da
Yok kabak.
Ne?
seviyorum babaanne ben.
Kabak kızarttım, yok kabak yok.
Yok mu? Kabağın dolması da güzel olur.
Aldım da onu da kahvaltıda kızarttık.
Hala ben geçen, hala ben geçen dolmanın hepsini yemiştim. Ondan sonra şey yemiştim.
Arkadaşlar dolmamızın içi hazır oldu.
Valla Berkay'ın yanında uyumadım mı?
Evet arkadaşlar, dolmamızın içi hazır oldu.
Şu şekil içini hazır ettik.
Gördüğünüz gibi. Evet.
Şimdi annem dolmaların içlerini oydu. Tuzladı. Onları yıkıyor. Burada da iç malzemelerini doğradık. Domates, biber, nane, maydanoz, soğan, bir baş sarımsak, salça koyduk, tuzunu attık.
Hala biraz suyumu versene susadım.
Tamam, bir saniye bekle.
Şöyle şu şekil yıkadık. Şimdi burada pirincimizi yıkıyoruz.
Şimdi pirincimizi yıkayalım. Sen Berkay'a bak aşkım, ben sana suyunu getiririm hadi.
Hadi Berkay'a bak, biz geliyor.
Şişem nerede benim?
Şeyde yattığım odada.
Sen tut bunu. Babaanneni çek, sen tut, ben sana su koyayım. Parmağını tutma ama, parmağını çek.
Şu şekil pirincimizi yıkadık. Şöyle. Şuraya getiriyorsun.
Ay.
Al tamam.
Heh, alana ver çocuğum.
Hı.
Ay. Yani.
Tamam bak orada tezgahın üstüne koydum suyunu hadi.
Kamile kapattıysa açamaz. Şu şekil biraz
Bol biber.
biber.
Durdurdum.
Şöyle biraz limon tuzu. Limon da koyabilirsiniz. Bir, he, biliyorum.
Anne yaprak da vardı ha dolabın altında.
Biraz da şöyle bir kaşık karabiber. Şöyle bir dolu yemek kaşığı daha fazla salça.
Salça.
Şimdi biraz zeytinyağı. Zeytinyağlı güzel olur. Şu şekil. Zeytinyağı. Şimdi yıkamış olduğumuz pirinçleri ekleyelim. Şu şekil. Şöyle elimle karıştırayım. Biraz da kuru nane.
Yeşil nane doğradım. Kuru da mı vereyim?
Yeşil, yeşil doğradın mı?
He.
Tamam o zaman.
Yarım demet doğradım.
He, yeşil nane doğramış.
Bak.
Şu şekil.
İstiyorsan vereyim.
Yok yok. Bazıları kıyma koyuyor. Biz kıyma koymuyoruz. Zeytinyağlı yapıyoruz. Ben naneyi görmedim onun için.
Bak bu tarafta hep nane var.
Ha, çok. Ha, tamam. Yusuf.
Yusuf.
Çok güzel oldu içimizde. Şu şekil. Şimdi.
Hmm, ne güzel oldu.
Hı. Şöyle bir bakayım tuzuna, şeyine. Et yok nasıl olsa. Hı. Biraz tuz az.
Tuz mu vereyim?
Hı. Yeter. Şöyle biraz tuz ekledik.
Dolmalarımızı dolduralım. Biraz da yaprak var. Heh, şu şekil. Şimdi elimi yıkayayım. Yanlış şey edebilirsin. Heh.
Yusuf yeter, yapma aşkım. Annem hazırladı şimdi. İçini, dış şeylerini yıkadı, malzemelerini. Dolduruyor.
Şu şekil içine koyuyoruz.
Yusuf yeter.
Yusuf peçeteleri atma çocuğum.
Burada da Berkay çizgi film izliyor. Yusuf Berkay'ın ıslak mendili bitti, yeter.
Yusuf ıslak mendil çok kullanıyorsun sen. Öyle atılmaz çocuğum, onları topla.
Ayıp ama.
Hadi.
Ne?
Hepsini bir araya topla.
Nereye toplayayım?
Ha, yani hepsini şey yap, şu tepsinin kenarına koy, şu tarafa.
Ben dolmayı çok severim arkadaşlar. Babaannem bana dolma, dolma yapıyor. Değil mi babaanne?
Evet.
En çok ben neyi seviyorum? Dolmayı.
Dolmayı şu şekil dolmalarımız içine koyalım.
Düt düt, düt düt arabasını.
Hı.
<laughs> Şaka.
Eller keçi oldu. Yusuf sehpayı kaldır bakayım.
Berk Hoca burada ne ısırıyor? Bunu hamam yapıyor. Hamam. Bilir misin?
Yusuf yapma, Berkay aşı oldu şimdi, yapma.
Bilir misin bunu? Berkay Aslan.
Aşı yaptırdı geldi.
Bilir.
Evet, Berkay'a kızamık aşısı yapıldı. Hayır, biberon kırılacak Yusuf Aras. Anne biberon gidiyor.
Yusuf yapma bak, kırılırsa biberonu yok ha. Başkasında içmiyor.
Videoyu durdurdun mu?
Hayır.
Hayır.
Dökme Yusuf oyuncakları lütfen.
Yusuf sallama masayı.
Hayır ama çok ayıp. Kötü örnek oluyorsun.
Nasıl yani?
Yusuf.
O olmaz Yusuf. Ne kadar ayıp. Yemek şey olan pişenin içinde oyun oynanmaz. O Berkay'ın oyuncak şey.
Berkay. Berkay. Beyaz peteğim.
Havalar kaç derece hala hava?
Hava serin.
Bilmiyorum.
Dışarıda rüzgar esiyor.
Yok babana gel de bak.
Yusuf ayak konmaz ona çocuğum, koyma. Olsun oyuncak şeyi ama olsun.
Ay.
Kırılır, oyuncaklarınızı koyamayız.
Tamam mı kuzum?
Bu kimin kepçesi?
Bizim.
Masayı ve ev sahibinin.
Yapma Yusuf, bırak onu. Kırılır.
Yusuf'la aşağı ineceğiz şimdi. Dolmamızı ocağa koyalım, altını kısalım. Şöyle biraz dolaşıp geleceğiz. Değil mi Yusuf?
Ben, Babam sen de mi geleceksin lan?
Yok aşkım.
Alan Berkay var. Eser gelirse
Hı.
alan da gelir.
Berkay'ı çıkartamam bugün, aşı yapıldı Yusuf.
Aşıdan bir şey olmaz ki.
Olur çocuğum, kolu şey olur.
Ne kola?
Bacağından vuruldu.
Bacağından mı vurdular?
Hı?
Berko şeksiden yürüyordu şöyle. Babası yürütüyordu. Ama şimdi yürüyemez çünkü aşı vuruldu.
Yine yürür o.
Yürür, merak etme, maşallahı var.
Şimdi yürür.
Kızlar yesin. Sen, sen niye bakıyorsun? Tatlım sen niye bakıyorsun sen?
Abi değiştirsene videoyu, başka bir şey aç hadi. Ha, aç bakalım başka bir şey.
Yani ve aa benim eksi dediğim.
Tamam aç işte. Otur, çok çekme ki Berkay Aslan da görsün ama önüne geçersen göremez. Hayır hayır, öyle oturmak yok. Altına buz gibi soğuk geçiyor. Al bakalım o minderi.
Yusuf altına minder koy çocuğum.
O minderi al bakalım. Ha, otur.
Ha, soğuk.
Tamam, sen önüne gelme ki Berkay Aslan da görsün.
Gel gel gel.
Ney bunun adı?
He?
Limon ile zeytinmiş.
Limonu zeytin.
Limon ve zeytin.
Bu zeyti, bu zeyti alan, bu zeyti.
Yusuf bu sefer iç çok gelecek. Alan her zaman tabağa koyduyordu, herhalde konacak.
Ney?
İç.
Bak şimdi öteki de limon.
Ha, demir tabak yok ki ama.
He? Demir tabak yok değil mi?
Demir. Ha.
Porselene koyarız.
Yo, cezveye koyarız. Bir tane sap, sapsız bir cezve var ya. Onun içine doldur koyar.
<laughs> Sen de yani.
Ne var ki? Ne olacak sanki? Onun içine koy.
Oradaki iki patlıcan var, onlar da yapsak olur.
E, çok mu geldi?
Hı, dur şu yaprakları sarayım.
Anne o dediğim şekilde koy dolmanın kenarına.
Acı İsmail abi acı biberi pişirseydin. Zehir.
Hepsi acı olur bu sefer.
Hmm.
Şunu kenarında yapayım. Kiraz nereden geldi? Yusuf bunlar niye sildim sildim aldım.
Dede. Berkay. Gel babası. Dede. Gel babası gel gel gel. Hadi yap Berkay. Gel babası gel gel gel. Gel babası gel. Hadi hadi yap bakalım. Gel. Hadi gel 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 gel. Gel babası gel. Hadi yap. Oğlum. Gel babası gel gel gel. Gel babası gel gel gel. Hadi dede gel. Gel dedesi gel gel gel. Berkay. Dede. Dede. Berkay. Hadi dede dede duysunlar aşkım. <clears throat>
Şöyle sarmamız.
Dede. Şöyle dolmalarımız mis gibi. Oo, yaprak da güzelmiş.
Yaprak büyük büyük. Peki. Bak bak Berkay al al al.
Annem dolmaları doldurdu. Bitti.
Şu şekil.
Çok şükür. Berkay da zaten bu arada durdurmadı. Oynayacağım diye. Tepsimizi kaldırdık.
Şöyle sarmalarımızı,
Sarmalarımızı sardık.
patlıcan, biber
Patlıcan biber yaprak sarması.
şöyle doldurduk. Şimdi ocağa götürüp bunu yak koyacağız. Berkay al Berkay bak bak kiraz ye.
Berkay al.
Bak. Berkay Berkay ye.
Berkay Aslan. Anneanne kiraz veriyor Berkay Aslan. Berkay Aslan.
Al çocuğum al.
Kirazın çekirdeği var Allah. Ben şöyle
Bak bak Berkay.
Bir kere ısıttır anne.
Bak al Berkay al. Bak. Al. Al çocuğum. Al. Al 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 al.
Isıttır bir kere.
Al.
Isırtırayım mı?
Yok.
Getir bir kere ısırsın, bir şey olmaz ay.
Çekirdeğe gider ağzım.
Islak mendili versen anne.
Çekirdeğe gider sala.
Gitmez.
Yusuf diyor deden Yusuf.
Al anne, tencerenin içine elini sokacak.
Tencereyi götürüyorum.
Al oğlum.
Dur dede geliyorum.
Şimdi götürüyorum Kamile bunu ben.
Bir dakika anne.
Göster şey.
Dışına bir kere yedireyim de.
Ne oldu?
Al oğlum. Hı. Bu anne eline damladı, bir şey olur mu? Lekesi geçer mi?
Yok. Bir şey olmaz.
Tamam mı aşkım? Dur.
Şimdi tenceremizi ocağa götürüyorum.
Anne bana ıslak mendil versene şuradan. Dur bir tane ıslak mendil alayım da.
Hı. Şu büyükten vereyim mi öbürünü?
Yok, o, o kullanamaz, kendi ıslak mendili var. Kolundan lekesi geçer mi anne?
Ge geçer yıkanınca, niye geçmesin?
Ama kiraz lekesi.
Olsun. Geçmediğinden olacak.
Dur Berkay Aslan. Çekil de gidiyoruz hadi. Düt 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 düt. Al anne şunu.
Yesene.
Yok. Hadi deden çağırıyor, deden çağırıyor. Bay bay.
Berkay deden çağırıyor. Ben bunu götürüyorum şimdi.
<coughs> Tamam.
Bu şekilde ocağa yakıp üstüne koyacağım.
Hadi gel Berkay.
Hadi gel Berkay.
Berkay gel. Gel. Hadi gel. Gel bay bay. Şişt, şişt, şişt. Gel. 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 Toplaya toplaya gel. Gel.
Gel Berkay.
Heh, aferin geldin. Hadi gel. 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 Hayır, ağzını alma. Hayır. Bir dakika dur.
Gel.
Dur. Hayır, hayır. Baba bunu çağır.
Gel.
Hadi dede çağırıyor, git hadi. Hadi git, deden çağırıyor, deden çağırıyor. Hadi.
Evet.
Gel. Gel bakayım. Gel buraya gel gel.
Dede, deden çağırıyor.
Ama saçımı bağlamadım.
Tamam bir dakika bekle Yusuf. Hadi bunu çek oraya.
Kızlar yeter.
Bunu çek oraya Yusuf.
Gel o gel o gel o ipe geldi o tamam tamam. Bırak elleme bırak.
Oraya çek. Tamam ip, iple oynasın, bırak Yusuf.
Bırak elleme o ipe geldi. Elleme elleme Yusuf Yusuf.
Elle.
Elleme o ipe geldi ipe.
Heh.
Koy.
Şimdi şu şekil
Yusuf.
Tam da Allah.
üzerine Yusuf
Saçımı bağladım.
Tamam bir saniye.
dur, suyunu koyalım.
Çok olmadı mı anne?
Yok. Buradan görüyorum. Yani şimdi suyunu koyduk. Üzerine bile çıkmadı su daha bak. Heh. Şimdi biraz tuz ekleyelim.
Hı.
Şu şekil göz kararı biraz tuz ekleyerek.
Sarımsak atayım mı içine?
Yok, onun üzerine yağ, sarımsaklı yağ yaparım. Sosunu yaptığım zaman güzel olur. Biz soslu yaparız. Şöyle üzerine bir tane tabak. Porselen tabaktan. Bunun kapağı
Diğer tarafta. Yukarıda. Heh. Kapat.
kapatalım şimdi. Kaynayınca altını kısarız. Daha sonra pişmiş halini gösteririz. Hoşça kalın.
Tamam.
Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dolmamız pişti. Şöyle gösterelim.
Bana dolma koy bir tane.
Tamam Yusuf. Tenceremizin altını kapattık. Dinlendi. Şöyle servisimizi yapalım. Bir dakika Yusuf Aras.
Bana bir tane dolma kat.
Beklersen yersin. Tamam mı?
Bu tabak benim olsun mu?
Yusuf Aras bir dakika lütfen. Şöyle.
Dolma.
Kendi tepsiye döküversen hepsi birden boşalıyor.
Yok, şöyle
Daha
Berkoş geliyor yürüyerek.
gösterelim de e, piştiğini gösterelim. Şu şekilde.
Berkoş ne yapıyorsun?
Üstüne sarımsaklı yağ da yapıyoruz.
Eza burada ne güzel küçük çoraplar vardı abi kızım. Alamadık ama.
Evet.
Para yetmedi.
Bir dakika anne.
He?
Şöyle koyayım. Hı. Hı. Şu şekilde. <clears throat> Göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde sarmamız, patlıcan dolmamız. Gerisi tenceremizde. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bugünlük bu kadar. Bizi izlemeyi unutmayın. Mehmet Raşide T V. Abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. İyi akşamlar.